Bir suikast. Hişam ve Ayyaş'ın İslam'dan döndüklerini açıklamaları sürekli akan göçleri durduramadığı için ezilen Kureyş'in kazandığı küçük bir zaferdi. Artık Mekke'deki büyük evlerden bazıları sahipsizdi. Diğerlerinde ise birkaç yaşlıdan başka kimse kalmamıştı. Sadece 10 yıl kadar önce çok zengin ve ahenkli görünen şehri bir tek adam değiştirmişti. Fakat bu tür gelip geçici üzüntü ve eseflerin yanı sıra Mekkeliler kuzeyde dinleriyle çatışınca hiçbir akrabalık bağını tanımayan bu insanların toplandığı Yesrib'de kendileri için büyük bir tehlikenin geliştiğinin farkındaydılar. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin "Ey Kureyşliler! Sizi yerle bir edeceğim" sözünü unutmuyor ve görünürde hiç korkulacak bir şey yokken korkuyorlardı. Gözlerini onun üzerinden hiç ayırmadıkları halde o Yesrib'e kaçmanın bir yolunu bulmuş ve artık bu söz bir tehdit olmaktan çıkmıştı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin koruyucusu Mut'im'in ölmesi meydanı onlara bıraktı. Meydanı daha da temizlemek için Kureyş liderleri mecliste toplandığında Ebu Leheb orada bulunmadı. Uzun tartışmalardan sonra bazılarının isteksiz olmasına rağmen Ebu Cehil'in bu tehlikeyi kökten halletmek için öne sürdüğü plan kabul edildi. Her kabile güçlü, güvenilir ve silahlandırılmış bir genç seçecek ve bu seçilen adamlar aynı anda Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme saldıracaklardı. Hepsi onun kanını akıtacak, böylece de hiçbir kabile tek başına cinayetten sorumlu tutulmayacaktı. Çünkü Beni Haşim bütün Kureyşli kabilelerle uğraşamazdı. Onların öne sürdüğü diyeti de ödeyeceklerdi. Böylece bütün kabileler yaşadığı sürece kendilerine rahat vermeyecek olan bu adamdan kurtulacaklardı. Cebrail aleyhisselam Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelmiş ve ne yapması gerektiğini söylemişti. Öğle vakti ziyaret için uygun olmayan bir vakitte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem doğruca Ebu Bekir radıyallahu anh'ın evine gitti. Hazreti Ebu Bekir onu kapıda görür görmez önemli bir olay olduğunu anladı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem geldiğinde Ayşe ve ablası Esma babalarının yanındaydılar. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, "Allah bu şehirden ayrılıp hicret etmem için izin verdi" dedi. Hazreti Ebu Bekir, "Benimle mi?" diye sordu. "Evet, seninle" dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ayşe o zaman 7 yaşındaydı. Daha sonraları şöyle derdi: O güne dek Ebu Bekir'in bu sözleri duyduğunda ağladığı gibi bir kişinin sevinçten ağlayabileceğini bilmiyordum.
Planlarını yaptıktan sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem evine döndü ve Hazreti Ali radıyallahu anh'a Yesrib'e gideceğini, onun kendisindeki emanetleri sahiplerine verinceye kadar Mekke'de kalması gerektiğini söyledi. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme hala el-Emin deniyordu ve kafirler bile hiç kimseye güvenmedikleri mallarını ona emanet ediyorlardı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye Kureyşlilerin kendisine suikast hazırladıklarını Cebrail'in haber verdiğini de söyledi. Onu öldürmek için seçilen genç adamlar geceleyin onun evinin dışında buluşmak üzere sözleşmişlerdi. Fakat sayılarının tamamlanmasını beklerken evden kadın sesleri, Sevde, Ümmü Eymen, Ümmü Gülsüm ve Fatıma'nın seslerini duydular. Bu onların düşünmesine sebep oldu. İçlerinden biri eğer eve tırmanıp girerlerse kadınların gizliliğine saldırdıkları için tüm Arabistan'da kötü anılacaklarını söyledi. Bu yüzden kurbanlarının her sabah adeti olduğu üzere dışarı çıkmasını beklemeye karar verdiler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve Ali radıyallahu anh onların varlığından haberdardılar. Peygamber aleyhissalatü vesselam her zaman üstünde uyuduğu örtüyü Hazreti Ali'ye verdi ve benim yatağıma yat ve benim bu yeşil hadrami örtüme bürün. Uyu, sana onlardan bir zarar gelmeyecek dedi. Daha sonra Yasin diye başlayan sureyi okumaya başladı. Biz onların önlerinde bir set, arkalarında da bir set çektik. Böylelikle onları örtüverdik. Artık görmezler ayetine gelince evden çıktı. Allah onların görmesini engelledi ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aralarından geçti gitti. Karşı taraftan bir adam geliyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi fark etti. Biraz sonra Hazreti Peygamber'in evinin yanından geçerken kapının önünde yığılan gençleri görünce onlara Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi arıyorlarsa onun evde olmadığını, kısa bir süre önce dışarı çıktığını söyledi. Bu nasıl olur diye düşündüler. Suikastçılardan biri erken gelmiş ve arkadaşlarını beklerken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin içeri girdiğini görmüştü. Hepsi oradan kimsenin ayrılmadığından da emindiler. Fakat yine de şüpheye düştüler. İçlerinden biri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yattığı yeri biliyordu. Pencereden baktı ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin örtüsüne sarılmış birinin uyuduğunu gördü.
Arkadaşlarını Hazreti Peygamber'in hala orada olduğu konusunda ikna etti. Fakat şafak vakti Ali radıyallahu anh kalktı ve hala örtüye sarılı bir halde dışarıya çıktı. Onun kim olduğunu görünce kandırıldıklarından şüphelendiler. Biraz daha beklediler. Geçen Safer ayından kalan ince hilal doğudaki tepelere yükselmişti ve aydınlık çıktıkça rengi soluyordu. Hala Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den bir işaret yoktu. Ani bir dürtüyle her birinin alarm vermek için kendi kabilesine gitmesi gerektiğine karar verdiler.